Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Ben bazen beni severdi. Ben ona sorardım, derdim dede hele bir anlat. Dünya hayatından ne anladın bu dünyadan? Bana derdi ki oğlum valla hiçbir şey anlamadım. E ben diyordum sen on yedi sene, yüz on yedi sene yaşamışsın. Sen anlamadıysan biz nasıl anlayacağız?
Biz nasıl yani?
Yani anlayacağın bin sene de yaşasak, iki bin sene de yaşasak elinde sonunda öleceğiz. Madem öleceğiz elinde sonunda, o zaman bu dünyada Rabbimizin razı olduğu şekilde yaşayalım.
Tamam.
Rabbim bizi razı olduğu kullarından eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Dualarınızı bekliyoruz inşallah. Var mı bizden bir isteğiniz, bir talebiniz?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin, amin. Allah razı olsun. Şöyle bir broşürlerimizi de bırakalım. Bir, biz de Seyhan Belediye Başkanlığı'na aday olduk. Yani bir, bir, bir bakın okuyun, kafanıza yatarsa işte biz de kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
He. İnşallah olur.
Allah razı olsun inşallah.
Allah hayırlısını versin.
Rabbimiz, Rabbim ahiretimiz için, dünyamız için hayırlı olan neyse Rabbim onu nasip etsin inşallah.
Hayırlısını. Amin.
Allah razı olsun.